Arkadaşlar Crow çıktı, Crow Crow Montaj Stars, al beni, al beni Montaj Stars, Montaj Stars, Montaj Stars, al beni, al beni yoksa <laughs> ağzını vururum seni. Al beni, al beni abi, al beni, al beni montaj, al beni, al beni, al beni, al beni, al beni montaj, al beni, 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 al beni. Abuzittin kıllı bacak, Abuzittin kıllı bacak, Abuzittin kıllı bacak, Abuzittin kıllı bacak. Al montaj, al, al montajda bu karakteri al, al. Al montajda, montajla. Montajda Crow, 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 Crow. Montajda, montajda. Anka Crow yok, Crow'u, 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 Crow'u. Oy, oy, yiyeyim ben seni. Tontik yanak. Gagaşını yedim. Oy, oy. Monçik, monçik, monçik. Monçik, monçik, monçik. Monçik, monçik, monçik. Crow! Monçik, monçik Crow. Monçik, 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 monçik. Alacaksın montaj ters bak, al diyor, like atarım diyor sana. Crow'da like atacaksın hadi. Hadi al beni montaj. Al beni. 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 Tamam mı? Al. Hadi bay bay montaj. Montaj ters. Montajla bunu. Bu karakteri montajla, tamam mı? Hadi bay bay. Yok ya, bay bay diyemeyeceğim. Crow çıktı. Oha, Crow çıktı. Çıldırdım az önce. Hadi montaj bay bay. Dur elli saniye olsun. Tam sayı, tam sayı seviyorum. Montajlayacaksın bu karakteri. Çok çok yanakları da var. Hadi bay bay montaj.